Sevgili arkadaşlar merhaba. 11. sınıf yazılı senaryolarımıza devam ediyoruz. Şimdi 3. senaryomuzda bir soru, yani 4. sorumuz kolay bir soru. Yine 6 sorumuz ise zor soru olarak değerlendirilmiş. Şimdi sorularımıza başlayalım. Arkadaşlar ilk sorumuz eşit kare bölmeli düzlemde O noktasındaki cisme aynı anda etki eden F1, F2, F3 kuvvetleri şekildeki gibidir diyor. Buna göre kuvvetlerin bileşkesini XY koordinat sisteminde düzleminde çizerek gösteriniz şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar her bir kuvvetimin XY bileşenlerini buluyorum. Tabi bunu bulurken F1'in ucundan X doğrultusuna bir dikme iniyoruz. Başlangıçta bu dikmeyi birleştirdiğimizde F1'in X bileşeni bu. Sağa doğru 3 birim. Y bileşeni de F1'in ucundan Y doğrultusuna bir dikme iniyoruz. Orijinle bu dikmeyi birleştirdiğimizde F1'in de Y bileşeni yukarı yönde 2 birim. Yani sağa doğru 3 birim, yukarı yönde 2 birimlik bir vektörümüz bileşenleridir F1'in. Şimdi F2'ye baktığımızda F2 arkadaşlar ucundan Y doğrultusuna bir dikme indik. Başlangıçta bu dikmeyi birleştirdiğimizde sağa doğru 1 birim. Yine Y doğrultusuna bir dikme indik. Başlangıçta birleştirdiğimizde aşağı doğru 1 birim. Yani sağa aşağı, sağa 2, aşağı 1 birim olan bir vektördür F2'nin bileşenleri. F3'ü de aynı şekilde düşünürsek arkadaşlar F3 zaten sola doğru direkt 2 birimlik bir vektör verilmiş. Şimdi bunların bileşkesini arkadaşlar bulmaya çalışıyorum. Şimdi bir artı işareti üzerinde XY koordinat sistemini simgeleyen artı işareti üzerinde X'in yukarı yönde 2 birim, sağa doğru 3 birim olduğunu, Y'nin arkadaşlar sağa doğru 2 birim, aşağı doğru 1 birim olduğunu, Z'nin de sola doğru 2 birim olduğunu, yani F3 kuvvetimizin de sola doğru 3 birim olduğunu, 2 birim olduğunu yazıyoruz. Şimdi bundan sonra da arkadaşlar yukarı 2 aşağı 1'i götürecek, yukarı yönde 1 kalacak. Sağa 5 sola 2'yi götürecek. Sağa doğru 3 birimlik bir vektörümüz kalacak. Yani demek ki arkadaşlar bileşke vektörün koordinatlarını düşündüğümüzde x'i 3 birim, y'si 1 birim şiddetindedir. Şeklini çizmek istediğimizde birim karelerden oluşmuş sistem çizersem orijin burası. Hop sağ 3 yukarı 1, bileşke vektörümüzün şekli budur. Bunun şiddetini bulmak istersek bileşke vektörümüzün şiddetini de düşündüğümüzde Pisagor bağıntısından 3'ün karesi 1'in karesi eşittir hipotenüsün karesinden kök 10 birim şiddetinde bir vektördür de diyebiliriz. İkinci sorumuzda aynı düzlemdeki araçlardan K aracı 4 metre bölü saniye hızla doğuya, L aracı da 4 metre bölü saniye hızla kuzeye doğru şekildeki gibi hareket etmektedir. Buna göre K aracındaki sürücü L aracını hangi yönde kaç metre bölü saniye hızla gidiyormuş gibi algılar şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bu tarz sorulardan 1. V bağıl eşittir V gözlenen eksi V gözlemci şeklinde, V cisim eksi V gözlemci de diyebiliriz. V gözlenen eksi V gözlemci şeklinde, bakın şöyle üstü koyalım.
Bu bağıl hız formülünden yararlanıp bulabiliriz. Birinci yöntem bu. Bir de pratik yöntem var. Onu da birazdan anlatacağım. Şimdi arkadaşlar burada kimin kime göre hızını sormuş. K aracındaki sürücü L aracını hangi yönde hangi hızla görür şeklinde. K aracındaki sürücü burada gözlemcidir. O zaman VKL dediğimizde K'ya göre L'nin hızı sorulmuş. O zaman K burada gözlemci olduğu için VL eksi VK şeklinde yazacağız. Tabi bunu yaparken vektörel bir çıkarma işlemi yapmamız gerekiyor arkadaşlar. VL vektörümüz düşey yukarı yönde. Şöyle VL eşittir 4 metre bölü saniye olarak çizdim. K vektörünü de tersini alıp buna ekliyoruz. K vektörü sağa doğru 4 birim olduğu için sola doğru 4 birim şeklinde ve K vektörümüzün tersini yazdım. Eksi VK vektörümüz de bu olduğu için işte bağıl hız vektörümüz bu ikisinin toplamıdır. Yani VL ile K'nın tersini topluyorum. Buradan VKL yani bağıl hızımıza ulaşıyoruz. Burası 4 birim, burası da 4 birim olduğu için 4 metre bölü saniye olduğu için VKL dediğimiz vektörümüz VKL eşittir 4 kök 2 metre bölü saniye hızda ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yön olarak da kuzey ile batı arasında kuzey batı yönünde gidiyormuş gibi görecek. Kuzey batı yazalım. Kuzey batı. Bunun pratik yöntemi nasıl öğretmenim? Şimdi pratik yöntemi anlatayım arkadaşlar. Bu cisimlerin hız vektörlerinin başlangıçları birleştirilir. Bakın birleştiriyorum. K hareketlimiz sağa doğru 4 metre bölü saniye hızla gidiyor. L hareketlimiz de kuzeye doğru 4 metre bölü saniye hızla gidiyor. Şimdi başlangıç noktasını birleştirdikten sonra bakın yapacağımız hamle şu. Gözlemcinin ucundan cismin ucuna çizilen vektör bağıl hız vektörüdür. Adam bana K aracındaki sürücü L aracını hangi yönde hangi hızla görür? KL'yi nasıl görür diyor, soruyor. O zaman K'nın ucundan L'nin ucuna çizdiğim bu vektör bağıl hız vektörüdür. K'nın L'yi nasıl gördüğünün vektörüdür. O zaman bu bağıl hızımızda VKL dediğimiz hızımızda arkadaşlar 4 kök 2 metre bölü saniye ve yön olarak da buna kuzey batı yönü diyoruz. Kuzey batı şeklinde daha basit, daha hızlı bir çözüm gerçekleştirebilirsiniz. Üçüncü sorumuz, şekildeki adam yatay düzlem üzerinde 9,8 kilogram kütleli bavulu 100 Newton büyüklüğündeki kuvvet uygulayarak çekmektedir. Yatay düzlem ve kutu arasındaki sürtünme katsayısı 0,5 olduğuna göre kutu üzerindeki kuvvetlerin isimlendirilip aşağıdaki koordinat düzleminde çizerek gösterilmesini sormuş. Arkadaşlar şimdi bakın bu çocuğun bu bavula uyguladığı kuvvet bakın yatayla 53 derecelik açı yapacak şekilde F.
Yine ağırlık da yerin merkezine doğru G şiddetinde. Yine arkadaşlar yüzeyin bir tepki kuvveti var yukarı yönde, düşey yukarı doğru buna N dediğimizde sürtünme kuvveti de şöyle harekete zıt yönde bir sürtünme kuvvetimiz var burada Fs. Şimdi bunları arkadaşlar XY koordinat sisteminde bakın çizeceğim, şiddetlerini de yazacağım. Şimdi kuvvet diyagramı dediğimiz bir olay var. Kuvvet diyagramında normalde bileşenler çizilmez. Ama şimdi burada ben bakın şöyle her birisini tek tek yazdıktan sonra bileşenlerini de değerlerini de bulmaya çalışacağım. Yani bakın şimdi bu F eşittir 100 Newton. Şimdi bu 100 Newton'un yatay ve düşey bileşeni var değil mi? 53 derece yazdığımızda yatay bileşeni kosinüs 53'te çarpımı ve 0.6 ile çarptığımızda arkadaşlar 60 Newton. Düşey bileşeni de yukarı yönde şöyle, bu da sinüs alfa bileşeni 80 Newton şiddetinde. Zaten 37 53 90 üçgeni 3 4 5 üçgenidir. Bunu da böyle bilesiniz. Şimdi sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Diğer kuvvetimizi çizelim. Sürtünme kuvveti harekete zıt yönde bu şekilde çizdim. Ağırlık da yerin merkezine doğru mg'dir. M'imiz arkadaşlar ne olarak verilmiş? 9.8 çarpı yer çekimisi de 10 olduğu için 98 Newton yaptı. Şimdi burası 98. Yukarı yönde 80 var. O zaman çıkardığımızda aşağı 18 var. Aşağı 18 varsa yukarı doğru yüzeyin bir tepki kuvveti N eşittir 18 Newton şiddetinde olacak. Peki sürtünme kuvvetini nasıl buluyoruz arkadaşlar? K çarpı N yardımıyla buluyoruz. K'mız 0.5 olarak verilmiş. N de yüzeyin tepki kuvveti 18 bulduk. Yani buradan sürtünme kuvveti arkadaşlar 9 Newton çıkar mı? Sürtünme kuvvetini 9 Newton olarak yazdığımızda olayı arkadaşlar şu şekilde tamamlayabiliriz. Bakın kuvvetleri çiziyorum. 1. F şöyle 100 Newton. Sürtünme kuvveti böyle Fs eşittir 9 Newton. Ağırlık aşağı doğru G eşittir 98 Newton. Ve yüzeyin tepki kuvveti yukarı yönde ve arkadaşlar bunu da zaten 18 Newton bulmuştuk. İşte kuvvet diyagramı dediğimiz olay bu arkadaşlar. Bütün kuvvetleri, cisme etkileyen kuvvetleri cisim üzerine bu şekilde çizmiş olduk. Dördüncü sorumuzda yağmur damlaları örneği üzerinden limit hız kavramını kısaca açıklayınız. Arkadaşlar şimdi bir yağmur damlasını düşünün. Yağmur damlasını bıraktığımız anda bu cisme ağırlık kuvveti etkir. Hava direnç kuvveti uygulanmaz. Çünkü ilk hızı sıfır olduğundan dolayı ve havanın direnç kuvveti K, A, V'nin karesiyle bulunduğu için K, A, V'nin karesi, K ortamın sürtünme katsayısı, A hareket doğrultusundaki dik kesit alan, V de hızı. Şimdi hızı var mı başlangıçta bıraktığımızdan? Yok. O zaman hava direnci yok. Şimdi sadece ağırlığın etkisiyle olaya başlıyoruz. İlk hızımız 0 olduğunda. Peki aşağı doğru harekete başladığı andan itibaren böyle karışmasın diye burada çizeyim arkadaşlar. Ne oluyor? Hızından dolayı hava bir direnç kuvveti uyguluyor mu? Uyguluyor. Havanın direnç kuvveti harekete zıt yönde, yukarı yönde, ağırlığımız aşağı yönde. Peki bu kuvvet sıfırdan başlayıp giderek artıyor. Hızlandıkça, hızı arttıkça hava direnci artıyor. Ta ki arkadaşlar belli bir süre sonra bu kuvvet, yani havanın direnç kuvveti ağırlığına eşit olmuş oluyor. Ağırlık mg diyelim. Buna eşitleniyor. Eşit olduğu an net kuvvet sıfır olduğu için bu andan sonra cisim sabit hızla hareket yapmış oluyor. Yani limit hıza ulaşıyor. İşte limit hıza ulaştığı anda net kuvvet sıfır olduğu için hava direnci cismin ağırlığına eşit olur. K, A, V'nin karesini M, G'ye eşitlediğimizde buradan hızı çektiğimizdeki bu hız da limit hızdır. M, G bölü K, A yardımıyla bulunur. İşte arkadaşlar limit hıza yağmur damlaları ulaşarak hava sürtünmesinden dolayı yere zarar vermeyecek şekilde. Yerde ne var? Bitkiler var. Bunlara zarar vermiyor. Bizler var arkadaşlar. Düşünün şimdi çok yüksekten yağmur damlası sürekli hızlansaydı ne olacaktı? Mermi gibi kafamıza çarpacaktı değil mi? Az şiddetli çarptığında zaten bayağı bir sıkılıyoruz. Ondan dolayı da arkadaşlar havanın direnç kuvveti sayesinde dünyamızda denge sağlanmış oluyor. Ve bu sayede yere zarar vermeyecek şekilde düşmüş oluyorlar. Limit hız kısaca bu arkadaşlar. Beşinci sorumuz, sürtünmelerin önemsiz olduğu ortamda yerden yukarıya doğru düşey olarak atılan bir taş 6 saniye sonra tekrar yere düşmektedir diyor. Buna göre cismin yukarı doğru atılma hızı kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş ve işlemleri gösteriniz şeklinde ifade edilmiş. Arkadaşlar cisim aşağıdan yukarı doğru düşeyde atılıyor. Yani şöyle yaptığımızda arkadaşlar bu cismi V0 hızıyla düşey yukarı attık. Ne oluyor arkadaşlar bu cisim? Düşey yukarı çıkıyor, sonra çıktığı yerden geri geliyor. Fakat biz şekil karışmasın diye biraz yana çiziyoruz bunu. Ve atıldığı andaki hız değeriyle yere çarptığı andaki hız değeri, yani son hızı büyüklük olarak birbirlerine eşit. Çünkü simetrik bir hareket yapmış oluyor sürtünmesiz bir ortamda. Çıkabildiği maksimum yükseklik şurası arkadaşlar ve çıkış süresi iniş süresine eşit ve uçuş süresi dediğimiz bir kavramımız var. Uçuş süresi 2 tane T çıkışa veya T inişe eşit ve uçuş süresini şu şekilde buluyorduk. 2 tane düşey hız V0 bölü yer çekimi ivmesiyle buluyoruz. O zaman arkadaşlar 2 tane düşey hızımız, bilmiyoruz düşey hızı, yer çekimisi 10 olarak verilmiş. Bu 6 saniyede gerçekleştiği için Arkadaşlar buradan hıza ulaştığımızda 60 bölü 2'den dolayı düşey hızımız arkadaşlar 30 metre bölü saniye çıkar. Sağlamasını yapalım bakın 30'la attınız. Her saniyede hızı kaçar kaçar azalıyor yukarı çıkarken. Yer çekilmesi kadar yani onar onar azalıyor. O zaman 3 saniyede maksimum yüksekliğe çıkıp 3 saniyede simetrini yaparak 6 saniyede yere çarpmış oluruz. Sağlamasını da bu şekilde göstermiş olduk. Altıncı sorumuz kütlesi 5 kilogram olan eğik düzlem üzerindeki cisim F kuvvetiyle eğik düzlemin üst kısmına doğru sabit hızla şekildeki gibi çekiliyor. Cisim ile yüzey arasındaki sürtünme katsayısı 0.5 olduğuna göre F kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur şeklinde sorulmuş ve işlemleri gösteriniz şeklinde belirtilmiş. Arkadaşlar ağırlık yerin merkezine doğru mg şiddetinde yani 50 Newton. Ağırlığın bir hareket ettirmeye çalışan bileşeni yani sinüs bileşeni var. O da arkadaşlar 50 çarpı 0.8'den dolayı 40 Newton yapıyor. Peki yüzeye dik olan etkisi ortam sürtünmeli olduğu için şimdi buna da bakıyoruz. Ve kosinüs alfa bileşenine mi eşitti? Evet, yani 50 çarpı kos 53'te 0.6 olduğu için hop 30 Newton şiddetinde ne var arkadaşlar? Yüzeye dik olan etkisi var. Peki ortam sürtünmeli mi? Evet. Ortam sürtünmeli ise sürtünme kuvvetini hemen bulalım. K çarpı N yardımıyla bulunur. K'mız arkadaşlar 0.5 olarak belirtilmiş. N'imiz de yüzeye yapılan etki ağırlığını kosinüs bileşeni olduğu için 30. Ve buradan da 15 Newton şiddetinde bir sürtünme kuvvetimiz var. Sürtünme kuvveti hangi yönde? Şimdi yukarı doğru sabit hızla gidiyor ya cisim. O zaman harekete zıt yönde. Şöyle sürtünme kuvvetini cisimle yüzey arasında bu şekilde 15 Newton şeklinde çizelim. Bakın arkadaşlar burada bize ne demiş? Sabit hızla çekiliyor demiş. Bir cismin sabit hızla hareket etmesi için net kuvvetin sıfır olması lazım. Yani ivmesiz hareket. Kuvvet sıfırsa ivme de sıfır. O zaman arkadaşlar net kuvvet sıfır olması F'in ters yöndeki 40 artı 15'e eşit olması gerekiyor. Yani F net eşittir 0 ise F kuvveti buradan 40 artı 15'ten dolayı karşımıza 55 yani Samsun Newton çıkar. Demek ki arkadaşlar cevabımız 55 Newton şiddetinde olmalı diyeceğiz. Yedinci sorumuzda yatay düzlemde durmakta olan cisme yataya paralel etki eden net kuvvetin zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir diyor. Cismin kütlesi 2 kilogram olduğuna göre 15. saniyedeki hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş ve işlemleri gösterin şeklinde belirtilmiş. Arkadaşlar bu soruyu iki farklı yolla çözebiliriz. Birincisi Newton'un hareket yasalarından çözebiliriz. Yani F eşittir M çarpı A ise cismin kütlesi de 2 ise arkadaşlar. O zaman A'yı buradan çektiğimizde F bölü 2 şeklinde yani kuvveti 2'ye bölerek. Bakın burayı 2'ye bölüyorum 10. Burayı 2'ye bölüyorum 5. Yine burayı 2'ye bölüyorum eksi 2,5.
Ben şimdi bunu ne yaptım? 2'ye bölerek kuvveti kütleye bölerek ivmeye ulaştım. Yani artık bunu ivme zaman grafiği gibi düşünebilirsiniz. Şimdi başlangıçta ne yapıyormuş bu cisim? Duruyormuş. Şimdi durmakta olan cismin ivme zaman grafiğini biliyoruz ve ivme zaman grafiğinin altında kalan alan neyi verir? Hız değişimini verir. O zaman 5 çarpı 10'dan dolayı burası hızı 50 değişmiş, pozitif değişmiş. Yine 5 çarpı 5'ten dolayı pozitif 25 değişmiş. Yine 5 çarpı eksi 2,5'tan dolayı arkadaşlar ne yapıyor? 5 çarpı eksi 2,5 eksi 12,5 yapıyor. Yani şuraya sığmadığı için arkadaşlar eksi 12,5 metre bölü saniye karelik bir hız değişimi gerçekleşmiş olacak. O zaman arkadaşlar şimdi buradan ne kadar hıza sahip olduğunu sormuş. İlk hızı 0. O zaman son hız ilk hız artı A çarpı T ile bulunduğu için AT'leri zaten buldum. İlk hızı da olmadığından dolayı pozitif 75'ten eksi 12,5'u çıkarıyorum. 75 eksi 12,5 dediğimizde karşımıza arkadaşlar 62,5 metre bölü saniyelik bir hıza ulaşmış olur. Bu bir yöntemdi arkadaşlar. İkinci yöntemde itme momentum değişiminden yararlanıp, yani itme momentum konusundan yararlanıp bulabiliriz. O da şöyle yapıyorum. Kuvvet zaman grafiğinin altında kalan alan F çarpı delta T, yani itmeyi itmede momentum değişimini, yani M çarpı delta V'yi verir. Şimdi arkadaşlar buraları şöyle hız sütunu gibi düşünün, kuvvet sütunu gibi düşünün. Yani kuvvet olarak düşünün. Altta kalan alan 20 çarpı 5'ten dolayı pozitif 100 yaptı. Yine 10 çarpı 5'ten dolayı pozitif 50 yaptı. Yine 5 çarpı 5'ten dolayı negatif eksi 25 yaptı. Şimdi itmeye baktığımız altta kalan alandan yararlandım. 150 eksi 25'ten karşımıza 125 çıktı. O da M çarpı delta V dediğimizde buradan arkadaşlar M'i 2 kilogram vermişiz. Delta V'nin buradan çektiğimizde 60 arkadaşlar ne çıkıyor? 62,5 çıkıyor. Delta V'miz 62,5, yani hızı 62,5 değişmiş. Delta V'yi nasıl buluruz? Son hız eksi ilk hızla buluruz değil mi? O zaman son hız eksi ilk hızımız 0. 62,5'a eşitse demek ki buradaki cismin son hızının 62,5 metre bölü saniye olduğunu itme momentum konusundan da anlayabiliriz. Evet arkadaşlar, bütün senaryolarımızı bitirdik. Umarım yararlı, faydalı olmuştur. Bunu düşünüyorsanız, yararlı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlarımıza kanalımızı tanıtmayı lütfen unutmayalım. 100.000'e ulaşmak için çabalıyorum. Hepinize şimdiden başarılar, kolay gelsin.